Evet Gamze Hocam, neyle devam ediyoruz?
Ee, periyodik özelliklerle devam ediyoruz. Periyodik özelliklerden bahsederken A Y T'de <clears throat> atom yarıçapını biraz ayrıntılı almamız lazım.
Evet. Hı hı.
Şöyle çıkıp çıkmayacağı ile ilgili bir fikrimiz yok ama konu dahilinde, müfredat dahilinde olduğu için çıkabilir ihtimaliyle şu ufak durumdan bir söz edelim bakalım. Şimdi atom yarıçapı dediğimizde e, videomuzda zaten söylemiştik. Periyodik cetvelde atom çapı soldan sağa doğru azalır, yani küçülür. Yukarıdan aşağıya doğru ise artar.
Artar.
Ama yarıçap dediğimizde kastettiğimiz dört tarz yarıçap var.
Hı hı.
Kovalent yarıçap, metalik yarıçap, iyonik yarıçap, Van der Waals yarıçap diye.
Evet.
Bunlar da bir bakalım ayrı, ondan sonra tamamlayalım. Hani içimiz rahat etsin. Kovalent yarıçapta kovalent bağlı iki atomun çekirdekleri arasındaki uzaklıktan yararlanarak hesapladığım kovalent yarıçaptır.
Hesaplanır.
Aynı iki atom arasındaki kovalent yarıçap ikiye bölündüğünde bir tanesinin yarıçapı bulunur.
Belli olur doğal olarak.
Tam şöyle. <clears throat> Şurada gördüğünüz üzere iki tane karbon elementi var. Bu iki tane karbon elementinin kovalent yarıçapını istiyoruz.
Evet hocam.
Burada zaten kimyasal türler arası etkileşimlerden T Y T konusundan biliyoruz ki ametal ametal arasında kovalent bağ olur.
Evet.
E doğal olarak şu iki arkadaşın çekirdekleri burada. Çekirdeklerin arasındaki mesafe bana iki e, elementin arasındaki uzaklığı verir.
Evet.
E ben bunu hesap ettiğimde her ikisinin de yarıçapını toplamış gibi oluyorum.
Evet.
Doğru mudur?
Doğru.
Bir burada yarıçap var, bir burada yarıçap var. İki farklı elementin. O zaman bunu ikiye bölersem bir tane yarıçapı hesap edebilirim.
Evet.
İki karbon çekirdeği arasındaki uzaklık yüz elli dört pikometre. Ben bunu ikiye bölersem yetmiş yedi.
yetmiş yedi pikometre.
Bir tanesinin R'sini bulabilirim. Karbon bileşiklerinde karbonunkini bulduk.
Hı hı.
Bundan yararlanarak karbonla klor arasındaki bileşikten de kloru, daha doğrusu bağdan da klorunkini bulabiliriz.
Hı hı.
Karbonla klor arasındaki çekirdekler arası uzaklık yüz yetmiş sekiz pikometreymiş.
Evet.
E ben biliyorum ki az önce karbonu hesap ettik yetmiş yedi pikometre. O zaman kalan klor yüz bir pikometre olur.
Hı hı.
Bu arada bunlar bağlar bağ yaptıklarında aralarındaki uzunluk e, birbirleriyle etkileşimlerine göre bir iki pikometre aşağı yukarı oynayabiliyor.
Hı. Kayabilir.
Ya da işte bizim değerlerimizde bazı kitaplarda yani standart verilen bir değer değil bu.
Değil.
E, çocuklar şunda e, ne diyelim, kendilerini kötü hissetmesinler. Bir işlem yapılıyorsa size değerler verilir soruda.
Hı hı.
Değerler verildikten sonra siz sadece yapmanız gereken işlemi biliyor olmanız lazım. Çıkarmak mı gerekiyor, ikiye mi bölmek gerekiyor?
Doğru. O zaman rahat olacaklar.
Bizim bilmemiz gereken o. Aynı iki elementse ikiye bölebiliyorsunuz. Karbon karbon arası gördüğümüz gibi. Burada da atıyorum ya karbonu ya kloru verecek toplamda.
Veriyor zaten, onu çıkartacağız.
Çıkartacaksınız. Aynen öyle.
Kolaymış.
Çok böyle takılacağınız bir şey yok dediğimiz gibi gelip gelmeyeceği de belli değil ama biz tedbir amaçlı yine belirtiyoruz.
İyonik yarıçap. İyonik yarıçapta ise bu sefer İyonlar yok, dört, dört başlık için de aynı şeyi söylüyorum ben.
Bu daha mı önemli hocam? Bunun gelme ihtimali var o zaman. Ha, anladım hocam. Hı hı.
Bütün yani çap çeşitleriyle alakalı. Biz çapın nereye doğru uzanıp şey büyüyüp küçüldüğünü bilelim. Önemli olan o.
Tamam.
İyonlar arası mesafeden hesaplanıyor iyonik yarıçapta, adı üstünde. Elektron aldıkça çap büyür, elektron verdikçe çap küçülür.
Küçülür.
Neden? Ee, onu hemen küçücük bir yazalım, öyle söylemiş olalım. Sodyum normalde on bir tane protona sahiptir. Doğal olarak nötr halde on bir tane de elektrona sahiptir.
Evet.
Burada on bir tane pozitif yük, on bir tane negatif yükümü çekiyor.
Evet.
Gayet güzel. Peki sodyum elektron verse artı bir. Bu adamda on bir tane proton, on tane elektron mu kalacak? Bir tanesi verdi.
Evet.
O zaman bu on bir proton on elektronu daha kuvvetli çeker.
Hı hı.
E daha kuvvetli çekerse kendine daha da yaklaştırır. Çap küçülür.
Evet. Küçülür.
Elektron verince çap küçülür.
Çap küçülür.
E diğerinde de e, kime bakalım? Flora bakalım. Flor dokuz. Normalde nötr halinde dokuz tane protona dokuz tane elektronu var bu adamın.
Hı hı.
dokuz dokuz birbirlerini gayet rahat çekiyorlar. Ama bu adam elektron alırsa bir tane. Flor dokuz, on, eksi bir. Bu sefer dokuz adam on kişiyi mi çekmeye çalışacak? E aynı kuvvette çekemez.
Evet. Hayır.
Bu sefer biraz daha çap büyümüş olacak. Yani elektron alınca çap büyür.
Çap büyür.
İşte kastımız bu. Elektron alışverişinde elektronun, e, şey, protonun çektiği elektron sayısına göre çap büyüyor veya çap küçülüyor.
Küçülüyor.
Sonrasında iyonik yarıçapı bulurken de e, bunların arasındaki mesafeden hesaplanır demiştik. Yine sodyumla klor arasındaki çekirdek mesafelerini adam size muhakkak verir.
Evet. Verir.
Atıyorum e, A doksan beş pikometre, B yüz yedi pikometre. O zaman A ile B arası, daha doğrusu sodyumun çekirdeği ile klorun çekirdeği arasındaki mesafe nedir? Buradan ne çıkıyor?
Toplayacağız herhalde.
Aynen yüz beş olsa iki yüz çıkar, iki yüz iki pikometre. Veya iki yüz iki pikometreyi verir. A doksan beş ise B nedir der.
Hmm.
Ki ben yine söylüyorum, soru beklemiyorum, büyük ihtimalle çıkmayacak.
Evet.
Ama mesela şey diyebilir. Yarıçapla hangi tarz yarıçap ölçümleri vardır? İyonik yarıçap, kovalent yarıçap, metalik yarıçap, Van der Waals yarıçap diye onları sorabilir belki.
Evet. Van der Waals.
Van der Waals yarıçap
Birbirleriyle temas halindeki atom ya da moleküller arasındaki yarıçaptır. Diğer yarıçaplara göre daha büyüktür.
daha büyüktür.
Van der Waals diğerlerine göre daha büyük.
Van der Waals yarıçapları daha büyük çünkü çekimleri daha küçük oluyor. Burada mesela e, Van der Waals yarıçaptan bahsediyorsak eğer ya soy gazlar arasındaki yarıçap olacak ya da apolar moleküller arasında, apolarlar arasındaki yarıçap olacak. Burada e, argon argon arası, iki soy gaz arası çekirdek arası mesafe yüz doksan altı pikometre.
İkiye bölmüş direkt.
Aynen her ikisi de aynı element olduğuna göre rahatlıkla ikiye bölebiliyorum. doksan sekiz pikometre argonun yarıçapı.
Bunlar da ağlayan göz gibi çıkmış.
<laughs>
Ağlamayacağım. <laughs> Ya argon, ağlama argon.
Aynen, aynen. Deniz sevgiler. Ellerine sağlık. Yani ne kadar çizilebilirse o kadar çizmişsin, sağ olasın.
<laughs> Soy gazlar için katı halde hesaplanan yarıçaptır.
Yarıçaptır. Evet, belki teorik olarak sorulabilir bu katı halde.
Van der Waals için diyoruz değil mi hocam?
Aynen, aynen öyle. Şimdi demiştik ya Van der Waals diğerlerine göre daha büyüktür diye. Buradaki durum da aslında tam olarak o. Kovalent yarıçap çekirdekten bağın olduğu noktaya kadar hesaplanan yarıçaptır.
Van der Waals ise çekirdekten dışa doğru olan yarıçap. E bunlar zaten bu noktadan birbirlerine birleşiyorlar ya.
Evet.
Kovalent yarıçap ister istemez Van der Waals'a göre daha sıkışık bir ortamda ve daha küçük oluyor.
Evet.
Değerlerini zaten veriyorlar. Atıyorum şu anda. Farazi mi derler?
Evet.
Ee, şurası sıfır virgül yüz sekiz pikometre ise şurası sıfır virgül iki yüz elli pikometredir.
Hı hı.
Yani yüz sekize iki yüz elli gerçekten kovalent yarıçap Van der Waals yarıçaptan daha küçük kalıyor. Yine aynı şekilde burası, e, sıfır yedi yüz altmış pikometre ise burası sıfır dokuz yüz pikometre gibi bir değer alır.
Burada sıfır dokuz yüz mesela. Bu mutlaka bundan büyük olacak.
Van der Waals yarıçap kovalent yarıçapa göre daha büyüktür.
Büyüktür. Bunu da unutmayalım.
Aynen. Ve son metalik yarıçap.
Metalik yarıçap iki komşu metal atomun çekirdekleri arasındaki mesafenin yarısı metalik çaptır.
İki komşu metal. Yarısı kadardır. Bakmayın bunun burada daha büyük durduğuna.
Aslında aynı mı olması lazım?
Aynen öyle. Bu iki arkadaş birbirinin aynısı. Şurayı yapalım.
Deniz, deniz. <laughs>
<laughs> Normaldir şimdi. E, tam açıklayamamışız demek. Şurada iki metalik yarıçap aynı olmasının sebebi şu. Adamlar aynı ya.
Evet.
Sodyumsa sodyum. E o zaman aynı büyüklükte olacak.
Hı. Evet.
Klor şey klor diyorum. Alüminyumsa alüminyum veya bakırsa bakır. Aynı olduğu için. E doğal olarak yarıçaplar birbirlerinin aynısı olacak. E, uzaklığın ikiye bölümü bir tanesinin yarıçapını verecek.
Evet.
Yani kovalent yarıçapı bulurken aynı elementler arasında ne yapıyorsak ikiye bölüyoruz.
Evet.
Metalik yarıçapta da aynı şekilde ikiye bölüyoruz. Böylece içim rahatladı. Duymamış olmayacaksınız.
Yok, anlatmadınız, duymadık, etmedik yok. Bak anlattık.
Aynen öyle.
Şimdi buralar daha mı önemli hocam?
Şimdi aynen periyodik özelliklerden devam edelim.
Periyodik. Hı.
Dediğim gibi en başta zaten e, atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi, e, elektron ilgisi ve elektronegativiteyi görmüştük. Çapların tarzlarından da bahsettik. Şimdi sıra geldi son ikiye.
Evet.
Metalik, ametalik özellik ve asitlik bazlık özellik diyeceğiz arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Bakalım burada. Şunu da yazacağım, bu biraz. Periyodik cetvelde sol tarafta metaller, sağ tarafta ise şurada metaller, şurada ise ametaller var.
Hı.
O zaman en basit mantığa göre periyodik cetvelde soldan sağa doğru gittikçe ametalliğe yaklaşmaz mıyız?
Evet.
Olay bu kadar. Sağ taraftan sol tarafa gittikçe de metalliğe yaklaşırız.
Metalle
Yani ametalik özellik artar, metalik özellik artar diyeceğiz.
özellik artar.
Yukarıdan aşağıya durumunda ise biz sizinle bunu daha önce konuşmuştuk. Bizim en baba metalimiz fransiyumdu.
Hı.
Demek ki metalik özellik yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artıyor.
Artıyor.
O zaman benim metalik özelliğim, özür dilerim, şöyle artıyor. Şuralar ok noktalar. Periyodik cetvelde sola doğru ve aşağı doğru indikçe metalik özelliğim artıyor.
C.
Ametalik özellikte de dedik ya, soy gazlara doğru yaklaştıkça ametaller o tarafta, ametalik özellik artıyor. Ve biz demiştik ki flor en baba ametaldir.
O zaman yukarı doğru mu da?
Aynen öyle. O zaman bizim ametalik özelliğimiz de şu noktada buluşuyor. Şurada ametallik, şurada metallik diyebiliriz. Aynı durumu çizimde de yaptık periyodik cetvelde. Ametalik özellik sol ve üste doğru artarken flor var, unutmayalım.
Metalik özellik ise aşağı ve sola doğru artış gösterir. Burada da fransiyum var, unutmayalım. En baba metal ve ametali hatırlarsanız nerede olduklarını, metalik ve ametalik özelliğin nereye doğru artıp azaldığını hatırlarsınız.
Oradan çıkartırsınız.
Atom çapı küçüldükçe elektron eğilimi, e, alma eğilimi arttığı için ametalik özellik artar. Atom çapı arttıkça elektron verme eğilimi arttığı için metalik özellik artar.
Metalik özellik artar. Güzel.
Bu arada hidrojeni hariç tutuyoruz. Hidrojen bir bir A grubu elementi ama adam ametal. Adam neden burada? Bir tane var zaten. Mecburen başlatacak grubu.
Onu da oraya koymuş.
O yüzden bu adam ametal ama e, metal özellik göstermiyor. En tepede olması sizi karıştırmasın, istisna olduğunu biliyorsunuz zaten. Devam edelim.
Örnek vermiş hocam.
Aynen.
Lityum mu?
Hı hı. Lityum, oksijen ve sodyum elementlerini metalik karakterlerine göre büyükten küçüğe sıralayın demiş.
Hmm, nasıl yapacağız hocam?
Aynen. Biz bu adamların ilk önce yapmamız gereken elektron dağılımını yapmak.
Hı hı.
üç lityum için. üç lityum. Bu adam ikiye bir.
Bir. Güzel.
E doğal olarak ikinci periyot, ikinci periyot bir A grubu mu?
Evet.
O zaman bu adam en solda mı?
Evet.
Mükemmel. O sekiz oksijen. O zaman bu da ikiye altı.
Hı hı.
Yine ikinci periyot ama bu sefer altı A grubu.
Periyot. Evet.
altı A grubu, bir A grubu. Şu anlık aynı periyotta çıktılar. on bir sodyuma da bakalım. Sonra şurada bir kesit yapalım e, periyodik cetvelden. on bir Na. O zaman bu da iki, sekiz, bir olmak zorunda.
Bir.
O zaman bir, iki, üç.
Evet.
Üçüncü periyot bir A grubu olacak.
Hı hı.
Gösterimiz bir A, altı A ve bir A gruplarından mı?
Evet.
Yazalım bir tane. Şurası bir A grubu, altı A grubu daha sağda, altı A grubu.
Evet.
Şurası ikinci periyot, şurası da üçüncü periyot.
Üçüncü periyot.
O zaman ikinci periyot bir A grubumuz lityum. Üçüncü periyot bir A grubumuz sodyum. İkinci periyot altı A grubumuz da oksijen. Biz demiştik ki periyodik cetvelde metalik özellikler sola doğru artar, aşağı doğru artar.
Evet. Metalik. Bu tarafa doğru artar. O zaman en küçüğü bu olur. Metali bu.
En küçük aynen öyle.
Sonra lityum, sonra Na.
Aynen öyle.
Çünkü bir de aşağı doğru gittikçe artıyordu.
Lityum. Aynen öyle. Öncelikle aynı periyotta olanları sıralayınız. En küçük olan oksijen, ondan sonra lityum, sonra da aynı grupta olanları sıralayınız.
Lityum.
Çünkü aşağı doğru indikçe metalik özellik artıyor.
O da aşağı doğru.
Sodyum maksimum olan olur. Metalik özellik maksimum olan.
Evet hocam. Asitlik bazlık özellikleri.
Asitlik. Bu da sonuncusu.
Sulu çözeltisine hidrojen değil mi hocam o?
Hı hı.
Hidrojen veren maddelere asit, oksit, hidroksit iyonu veren maddelere baz denir.
Hidroksit.
Hem asitlerle hem de bazlarla reaksiyon veren maddeler ise amfoter denir.
Hı hı.
Çinko hocam.
Çinko, kalay, krom, kurşun, alüminyum. Biz bunu çok güzel kodladık.
Bunlara örnek verilebilir.
Zeynep sana kırmızı pabuç alacağım.
Derse amfoper.
Amfoter.
Amfoter oluyor. Evet hocam.
Amfotere biz kısaca karaktersiz diyoruz. Çünkü hem asitle hem bazla reaksiyona giriyor.
Karakter girebiliyor. Ha, hatırladım bunu.
Asit geldiğinde baz oluyor. Baz olduğunda baz, baz gelirse asit gibi davranıyor.
Her yol mübah diyor.
Aynen öyle. Ee, çinko şey e, tekrar kodlama yapalım. Zeynep sana kırmızı pabuç alacağım.
Papuç.
Çinko, kalay, krom, kurşun, alüminyum. Bu arkadaşlar amfoter metaller.
Evet.
Biz en çok çinko ile alüminyum kullanıyoruz. Başı ve sonunu. Şimdi e, bu arada şunu da söyleyelim hemen. Metallerin oksitleri bazik karakter taşır.
Ametal oksitleri asit.
Ametallerin oksitleri ise asidik karakter taşır. Örnek verecek olursak karbondioksit. İçtiğimiz su, çoğu asitli içeceğin içerisine karbondioksit basıyorlar.
Evet.
E demek ki karbondioksit o sıvı içerisine çözündüğünde asidik özellik gösteriyor.
Özellikle evet.
Buradan aklınıza gelsin, içtiğiniz asitli içeceklerden karbondioksit bir ametal oksit ve asidik karakter taşır. O zaman tam tersi olan metallerin oksitleri de bazik karakter taşır.
Bazik.
E, periyodik cetveller, ametaller ne tarafta? Sağda.
Sade.
O zaman doğal olarak asitlik yukarı ve e, şey sağa ve yukarı doğru gittikçe artıyor mu? Az önce gördüğümüz ametallik durumundan.
Evet. Aynısı. Aynı mantık burada da var o zaman.
Aynen öyle. Ametallik durumundan yukarı ve e, sağa doğru gidildikçe ametalik özellik artıyor. Metalik özellik sola ve aşağı doğru gittiğinden dolayı da ame, e, bazlık özelliği de aşağı ve sola doğru gittikçe artıyor.
Aynen o şekilde. Burada asit özelliği artıyor. Burada da bazik özelliği artıyor.
Aynen öyle, bazik özellik artıyor. Asit, metalik ve ametalliği unutmazsanız, bir de tabii bunu unutmayacaksınız. Ametallerin oksitleri asidik, metallerin oksitleri bazik.
Bazik.
Mesela N A iki O'yu da buraya örnek vermiş olalım.